Aşk imiş her ne var alemde, ilm bir kıylü kâl imiş ancak. Leyla ve Mecnun. İçinde yüzlerce şairin yüreğinin attığı çok eski bir aşk hikayesi. Bir çöl efsanesi. Zengin bir Arap emirinin yakarışları sonucu dünyaya gelen Kays'la, güzel Arap kızı Leyla'nın sonu ayrılıkla biten hikayesi. Bütün aşklar gibi benzersiz ve bütün büyük aşklar gibi ölümsüz. Leyla ve Mecnun elbette ezeli ve ebedi olan aşkı anlatır. Hüzün ve gözyaşı dolu bir macerayı. İnsanın o mutlak yalnızlığını unutma çabasını. Bu efsaneyi Mesnevisinin konusu yapan ilk şair, on üçüncü yüzyılda yaşamış olan Genceli Nizami. Daha sonra İranlı ve Türk birçok şair tarafından yeniden yazılır.
Olaylar, temalar, hikayenin tertipleniş biçimi sürekli olarak değişir. Hikaye elden ele, çağdan çağa dolaşır. Her şairin ah deyişinde bir başkalık vardır. Leyla'yı çağrışlarında bir farklı eda ve üzerlerinde zamanlarının mührünü vurduğu bir mecnunluk hali. Hikayeyi anlatan değişir, dinleyenler değişir ama kahramanlar hep aynı kalırlar. Bir de birbirlerine duydukları aşk. Yeniden ve yeniden yazılmak ve nihayet bir edebiyat anıtı olarak yükselmek üzere sahibini arar Leyla ve Mecnun. Ve on altıncı yüzyılda Nevai tarzına yakın gönül çelen bir tarzı ve insana hoş gelen tuhaf bir üslubu olan bir şairin gönül evinde tutuşarak sonsuzluğa karışırlar. Onu yazılmış en güzel Leyla ve Mecnun mesnevisi yapacak Süleymanoğlu Mehmet'le hikaye de aşk da tamamlanır. Tıpkı eserleriyle olduğu gibi mahlasıyla da alemde tek olmak istedi. Bu yüzden kimsenin beğenip almayacağını düşündüğü Fuzuli mahlasını seçti. Onun Leyla ve Mecnun'u bir eski bahçeyi tazeleme arzusudur. İnsana ölümden başka bir şey vaat etmeyen çölde, ölümsüzlüğe giden bir yol açmak. Ve Leyla öldüğünde şöyle haykırmak: Yarım var iken alem hoştu. Madem artık yar yok, o halde var olan ne varsa yok olsun. Fuzuli, ilhamını kendi gönlünden alarak öyle bir yol açtı ki bu bitimsiz çölde bu yolu ne ondan önce gelenler bulabilmişti, ne de ondan sonra gelecek olanlar bulabilecekti.
Fuzuli, dik başlı ve tez ayaklı kalemiyle dünyanın bütün gerçeklerini gösteren aşk aynasını sözcükleriyle cilalar. Ve beşeri aşktan ilahi aşka geçerek sonunda hayret makamına erer. Ne vuslat gerçekleşir bu aşk hikayesinde, ne gökten elmalar düşer. Hikayenin sonunda bizi tepeden tırnağa ürperten şey hüzündür. Belki de böyle olduğu için bu kadar büyük ve ilahidir. Bunun için dokunaklıdır. Rüzgarın toz toprakla kederlendiği çölde bir çocuk doğuyor. Adı Kays. Eyle sermestem ki idrak etmezem dünya nedir? Men kimem, saki olan kimdür, meyi sahba nedir? Bu, aşk vadisinde dağların ve çölün taşlarına rengini veren Mecnun'un kanlı gözyaşlarıdır. Güvercinlerin ayaklarını gül rengine boyayan da. Nerede bir ırmak akıyorsa Mecnun ağlıyordur. Nerede bir şimşek çakıyorsa Mecnun ah ediyordur. Eserinin ön sözünde Tanrı'dan sözünü Leyla'nınki gibi gönül aydınlatıcı, nazımını da Mecnun'un şiirleri gibi yürek yakıcı kılmasını dileyen Fuzuli, "Mende Mecnun'dan füzun aşıklık istidadı var. Aşık-ı sadık menem, Mecnun'un ancak adı var," diyerek ilan eder ki, Mecnun benim. Bu büyük eserin yazılış öyküsü, Kanuni Sultan Süleyman'ın Bağdat'ı fethiyle başlar. Kanuni'nin ordusu Bağdat'ta konaklarken, Rum diyar zariflerinin bulunduğu bir mecliste Leyla ve Mecnun hikayesinin Acemlerde çok olduğu, Türkler arasında ise pek bulunmadığı konuşuluyor. Ve Fuzuli'den bu konuda bir eser yazması isteniyor. Bir yıl gibi kısa bir süre içinde eserini tamamlayan Fuzuli, Leyla ve Mecnun mesnevisini Bağdat valisi Üveys Bey'e sunuyor.
Eğer alıcısı olsaydı bunun gibi daha nice eserler yazacağını söyleyen Fuzuli bilmektedir ki, marifet iltifata tabidir, müşterisiz meta zayidir. Bugün Türk Edebiyatı'nın en büyük şaheserlerinden biri olarak dünyanın bütün kütüphanelerinde el yazmaları olan, birçok dile çevrilen ve sürekli yeni baskıları yapılan Leyla ve Mecnun Mesnevisi, ne yazık ki ona bir geçimlik sağlamadı. İtibar görmek, rahat yaşamak için İstanbul'a, Tebriz'e, hatta Hindistan'a gitmeyi bile göze alan Fuzuli, uzun ömrü boyunca Irak'ı Arap'tan başka yer bilmedi. Dünyanın en iyi hurmalarının yetiştiği Basra'da, şimdi sadece hayali kalan Bağdat gibi benzersiz bir hikmet diyarında, İslamiyet'in Irak'ta ilk kurduğu şehir olan Küfa'da, altın şerefeleri ve kubbesiyle parlayan Hazreti Ali Türbesi'nin bulunduğu Necef'te, Babil şehrinin harabelerinin üzerinde yükselen Hille'de ve İmam Hüseyin'in şehadetiyle bütün İslam alemince derin bir kederin ve hüznün simgesi olan Kerbela'da yaşadı. Benim şiirim altın değil, gümüş değil, inci değil, lal değildir. Bu kulun şiiri bir topraktır, fakat Kerbela toprağıdır, diyordu. İşte bu topraktan çıkan şiirler hem en insani duyguları anlatır hem de en ilahi olana yönelir. Bir mutasavvıf şair değildir ama sevgiye ve aşka dair ne varsa söylediği tasavvufun mecazlarıyla yoğrulmuştur. Ailesi hakkında hiçbir bilgimiz olmadığı gibi, gözüm canım efendim, sevdigüm devletli sultanım mısrağının tekrarlandığı meşhur murabbayı, hocası Rahmetullah'ın kızına aşık olduğu için yazmış olduğu da ona yakıştırılan zarif bir söylenti.
Doğum yeri ve yılı konusunda rivayetler muhtelif. Ama Akkoyunlu hükümdarı Elvent Bey'e sunduğu kasidenin tarihini dikkate alan birçok araştırmacı, onun bin dört yüz seksen civarında doğduğu konusunda birleşirler. Türkçe divanının mukaddimesinde epey bir zaman akli ve nakli ilimleri elde etmek için çalıştığını, tefsir ve hadis ilmiyle meşgul olduğunu, ömrünü matematik ve felsefi bilgiler edinmeye harcadığını anlatır ve inanır ki, ilimsiz şiir esası yok divar olur ve esassız divar gayette bir itibar olur. Şiir, ilahi bir lütuftur ve Allah bu şiir kabiliyetini çok az kuluna nasip etmiştir. Duyarlı bir içtenliğe ve dünyaya söyleyeceği sözü üç dilde ifade etme kudretine sahiptir. Kasidelerinde hayli ağır olan dili, gazellerinde, mesnevilerinde sadeleşir ve gerçek bir şiir estetiğine kavuşur. Şiirlerinin yüzyıllarca okunmasının sebebi, testide bıraktığı izdendir. Onu samimi, derin ve içten bulmamızı sağlayan bir yaşanmışlığın izini süreriz eserlerinde. Aşkını da anlarız bu yüzden, o derin yalnızlığını da. Tanpınar'ın deyişiyle kendine mahsus ferdi bir masalla geldiği için uzak ve az çok muhtar bir eyalete benzer. Bu eyalete şu üç taifeyi yaklaştırmamaya özen gösterdi. Kötü şiir okuyanlar, kendilerini şair sanıp şiir söylemeye kalkışanlar ve şiirlerini yanlış kopya eden cahil katipler. En güzel eserlerini ana dili olan Türkçeyle yazdı. Ey Araba, Türk'e ve Acem'e feyz bağışlayan Tanrı diye başlar bir rubayisine. Arabı dünya halkının en düzgün ve güzel konuşanı yaptın. İran fasihlerinin sözlerini de İsa'nın nefesi gibi etkili, ruhu canlandırıcı ettin. Dili Türkçe olan ben Fuzuli'den de yardımını eksik eyleme. Leyla ve Mecnun dışında Türkçe divanı onun en tanınmış eseri. Şah İsmail'e ithaf ettiği Bengübade ile Hadis-i Erbain, Hadikatül Suada ve bize ulaşabilen beş mektubu da Türkçe yazdı Fuzuli. Farsça eserleri ise başta divan olmak üzere Sakiname, Hüsnü Aşk, Enisül Kalp, Rind-ü Zahid ve Risale-i Muamma.
Hazreti Muhammed ve Hazreti Ali'ye söylenmiş on bir kasideden meydana gelen divanını ve Tanrı'ya ulaşmanın yollarını gösterdiği mensur eseri Matlaül İtikat fi Marifetil Mebde vel Meadi ise Arapça yazdı. bin beş yüz otuz dört yılında Kanuni Bağdat'a girdiği zaman ünlü Bağdat kasidesiyle bu büyük hükümdarı ilk selamlayanlardan biri olmuştu. Geldi Burcu Evliya'ya padişah-ı namdar diye başlayan ünlü kasidesiyle birlikte beş kaside takdim etti Kanuni'ye. Bu kasidelere bir karşılık olarak gönderilen daimi tahsisat beratı, Fuzuli'nin hayatını kolaylaştırmaz ama bu sayede türünün bir şaheseri olan ve Osmanlı lehçesini kullandığı şikayetnamenin yazılmasına vesile olur. Günde dokuz akçe gibi küçük bir meblağ almak için Evkaf dairesinin kapısından girer. Selam verdim, rüşvet değildir deyü almadılar. Hüküm gösterdim, faydasızdır deyü mültefit olmadılar. Dedim bu ne fiili hata ve çini ebrudur. Dediler, muttasıl adetimiz budur diye olayı hikaye eden mektup şu cümlelerle biter. Gördüm ki sualüme cevaptan gayri nesne vermezler ve bu berat ile hacetüm reva görmezler. Naçar terki mücadele kıldım ve meyusu mahrum güşe-i uzletüme çekildim. Meşhur mektup, Nişancı Celalzade Mustafa Çelebi'ye gitmek üzere katlanmıştır ama denize atılan bir şişe gibi her sahile vurmuştur onun selamı ve bu esenlik dileğini rüşvet değildir diye almayanlar her devirde olmuştur. İstanbul'un bütün divan şairleri ona nazireler yazdı. Kervanlar onun eserlerini taşıdı payitahta ama Fuzuli'yi İstanbul'a götürecek ne bir yol vardı, ne bir kervan, ne de bir hami. Matbaanın geniş kitlelere okuma imkanı sağladığı dönemlere gelinceye değin, doğuda da batıda da bilgin ve sanatkarlar ya bir hükümdarın ya da seçkin sınıfın desteğine muhtaçtı. Bir eserin makbul ve muteber olması da, alim ve sanatkarların geçimini sağlaması da her şeyden önce sultanın iltifatına bağlıydı.
Bu irtifata ulaşmanın yolu hükümdara ya da devlet büyüğüne sanatlı ve övgü dolu kasideler yazmaktan geçer. Kaside sunan şairlere çoğu zaman gümüş akçe, nadir olarak altın sikke şeklinde ödenen bir caize verilir. İşte Fuzuli de uzun ömrünün her döneminde olduğu gibi Osmanlı döneminde de kasideler yazmıştır. Başta Sultan Süleyman olmak üzere Şehzade Bayezid'e, Osmanlı ricaline ve valilere. Asıl şöhrete ölümünden sonra kavuştu. Tıpkı sessiz sedasız uzletine çekildiği gibi, divan şiirini zirveye ulaştıran bu büyük deha, bir yankı uyandırmadan sessiz sedasız öldü. Kimi şair tezkirelerinde ölümüne tarih düşülmese, tıpkı kaç yılında doğduğu gibi ölümü de bir tahminden ibaret kalacaktı. Hemşehrisi Ahdi Bağdadi'nin Göçti Fuzuli Marazı Taun'dan sözü, onun bin beş yüz elli altı yılında Bağdat'ı kasıp kavuran veba salgınından öldüğünü haber verir. Aşık Çelebi ise şu satırları yazarken Fuzuli'nin bu dünyadan göçüşünün üzerinden tam on üç yıl geçmiştir. Her sözü yanan parlak bir kandil, her noktası kıvılcım saçan bir ateş parçasıdır. Hazreti Peygamber için yazdığı kasidesi, edebi sanatlar ve hayal bakımından kusursuz, yüksek bir belagat örneğidir. Hala yaşıyor mu yoksa öldü mü bilinmiyor. Divan şairlerinin hayatını ve şiirlerini değerlendiren şuara tezkirelerinde çeşitli Fuzuli portreleri çizilir. Latifi, onun kendine has ve kişiyi ruhundan yakalayan bir üslubu olduğunu söyler, fakat kullandığı lehçe dolayısıyla acayip bulur. Kınalızade, onu şiir sanatında bir üstad ve ünlü bir şair olarak selamlar. Ahdi Bağdadi'ye göre kendine has bir tarza, tuhaf bir üsluba ve üç dilde şiir nazmına hakim bir sahibi marifettir.
Ömrünün en az yirmi beş yılı Akkoyunlular, yirmi altı yılı Safeviler ve yirmi iki yılı da Osmanlılar devrinde geçen Fuzuli, onun çok sevdiği benzetmeyle söyleyecek olursak, içinde incisini taşıyan bir sedeftir. Mecnun, Leyla'nın mezarının başında kederli yüzüyle şöyle sesleniyordu toprağa. Ey toprak, göklere karşı övün. Çünkü o parlak inci senin bağrında gizleniyor. O dünyadan göçtüğünde ise Fuzuli'nin şiirleriyle harmanlanan toprak sessiz sedasız açıldı. Benzersiz bir inci düştü Kerbela'nın toprağına. Eğer bir mezar taşı olsaydı, herhalde üzerine şu dizeler düşülürdü. Aşk imiş her ne var alemde, ilim kıyl kâl imiş ancak.